Milletimize çok büyük geçmiş olsun. Kahramanmaraş Pazarcık'ta meydana gelen deprem sonrası birçok noktada binalarımız yıkıldı. İçinde canlarımız kaldı. Bu canlarla ilgili resmi kaynaklarda 284 kişinin vefat ettiği, 2300 kişinin yaralandığı, 1700 binanın da hasar aldığını söylüyoruz, yıkıldığını söylüyorlar. Bu kadar büyük bir deprem gücü bizleri gece yarısı ayağa kaldırdı. Hepimiz oldukça üzgünüz. Bu zorlu hava şartlarında büyük problemler var. Ben teknik konularına girmeyeceğim. Ama Uşak halkından şöyle bir istirhamım var. Bu deprem büyüktü. Bir yönetici olarak onlardan istirhamım öncelikle kan bağışı konusunda önemli bir durum. Bu bölgede yaralıların kan ihtiyacı fazla olacağından dolayı deprem bölgesine kan bağışı yapılması önemli konu. Türkiye'nin her yerinde her insana diyorum ki öncelikle kan bağışı yapmak için müracaat ediniz. Kan bağışı bu anlamda hayat kurtaracaktır. Önemlidir. İki, hava şartları bu kadar zorlu. Depremde binalarından dışarı çıkan insanlar soğukta, rüzgarda ve kar altında. O yüzden dolayı onlara battaniye bağışı, üzerlerine örtebilecekleri bir battaniye bağışı, üzerlerine giyebilecekleri kışlık elbise bağışı ile ilgili çalışma yapalım diyorum. Bizler Uşak halkı da olarak hep beraber bir bütünlüğümüzü gösterelim. Onun haricinde devlet yöneticilerinden bir isteğim olacak. Şimdi son yıllarda çok ilginç modalar oldu. Taşınabilir nitelikteki konutlar, yapılar oluşturuldu. Bunların bazı yerde adı konteyner, bazı yerde tiny house, bazı yerinde karavan. Bu tip yapıların bir an önce sahiplerine bilgilendirerek usule uygun el konulması ve bu tip konut, mesken, pratik hızlı kullanılabilir meskenler, taşınabilir meskenlerin deprem bölgesine hızlıca intikal ettirilmesine büyük fayda vardır diyorum. Bunun haricinde depremle ilgili bilgilerin durumuna baktığımızda ön bilgilerde birçok konuda bu depremin oldukça büyük bir deprem olduğu, 1999 Gölcük depremine eşdeğer veya büyük olduğu ön bilgilerle söylemek mümkün. O yüzden dolayı hepimizin teyakkuz halinde olması önemli. Bugün birlik günü, hep beraber birlik ve bütünlük içerisinde olmamızda büyük fayda var.
Tüm halkımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyor. Vefat edenlere başsağlığı, yaralılara acil şifalar, afet altında, yağış altında bekleyenlere sabırlar diliyorum. Sağ olun.